Aleyhisselatü Vesselam'ı Nebi'yi ziyaret edip gidecektim. Ben bir yolcuyum, hancıyım. Sonra dedim ki bir abdest alayım. Bir baktım şadırvan gibi bir çeşme var. Abdestimi aldım. Atımı da bir yere bağladım. Abdest alırken tam abdestimi aldım bitirdim ki şöyle döndüm bir baktım ki atım birinin bahçesine hurmalığına girmiş, hurmalığını yiyor. Ağacını yiyor. Hemen hak geçer diye koştum atımın yanına. Tam böyle atımın yanına gelmiştim ki oradan yaşlı bir adam da geldi. Bağırdı, çağırdı. Atımın başına bir büyük bir taş vurdu. Atım orada öldü. Benim de atımdan başka bir şey yok. Atımı da çok seviyordum. Ben de o öfkeyle, o hırsla ne yapıyorsun bir adam işte geldim der. Ben de o sinirle o taşı aldım, ona attım. Eceli gelmiş, o da orada öldü. Durum bundan ibaret. Yani ben asla onu öldürmek niyetiyle de yapmadım. Diyor ki Hazreti Ömer, diyor ki sen sonuçta bu adam, bu çocukların babasının canına kastettin. Senin cezan aynı o adam gibi senin de canını alacağız. Bunun kısası bu. Diyor ki sen de idam edileceksin. Veya ne şekilde öldürüldüyse seni de o şekilde öldüreceğiz. Çünkü Allah'ın emri bu. Kısasa kısas istiyorlar bu gençler. Adam öyle deyince diyor ki vallahi ben hiçbir şeyden korkmuyorum diyor. Benim niyetim belli. Ben efendimin zaten buraya ziyarete gelmişim. Rabbim benim niyetimi biliyor. O zaman diyor ben buna itiraz etmeyeceğim. Yalnız sizden bir ricam var diyor. Ey halife diyor. Sen diyor adalet timsali bir insansın. Seni ben çok iyi duydum. Senin metini. Seni çok methettiler. Ama senden benim bir ricam var. Sen ki hiç kimsenin hakkını bırakmazsın. Benim diyor bir yetimin benim üzerinde hakkı var diyor. Bana diyor 3 gün müsaade et. Ben diyor memleketime gideyim. O yetimin diyor bende emanet altınları var. O altınları da benim evimin bahçesine gömülü. Şimdi ben burada öleceğim. O altınlardan yetimin haberi olmayacak. Zaten o yetim bu sefer ortada kalacak. Bu da bana bir vebal olacak. Zaten bir ahiret yolculuğuna çıkacağım. Beni bir de bu veballe göndermeyin diyor. Bana diyor 3 gün mühlet ver. Allah'ın izniyle geleceğim diyor. Hazreti Ömer de diyor ki ya sen şaşırdın mı diyor. Senin diyor idam fermanını biz yazmışız. Sen idam edileceksin. Sen nereye gidiyorsun? Seni ben nasıl göndereyim? Diyor ki Allah rızası için bak sen halifesin. Ne olur benim bu isteğimi yerine getir. Peki diyor hiç diyor kendi yerine koyabileceğin, kendi yerine vekil tayin edebileceğin yani biri var mı yerine koyabileceğin? Şöyle etrafa bakınıyor, bakınıyor. Yani benim zaten kimsem yok diyor. Şöyle topluluğun içine bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Diyor ki şu şahıs Allah'ın izniyle diyor bana diyor kefil olur diyor. Öyle hissediyorum diyor. O dediği şahıs da kim? Ebu Zer. Ebu Zer Gıfari Hazretleri. İlk selam aleykümü söyleyen adam, çoğaltan adam Ebu Zer Gıfari. Ondan sonra Ebu Zer'e dönüyorlar, diyorlar ki sen bu adama vekil misin? Sen bu adamın yerine kalmaya kendini vekil görüyor musun? O da diyor ki, o da o adama bakıyor, diyor ki ben de diyor bu adamın masum olduğuna inanıyorum. Bunun düzgün bir insan olduğunu hissediyorum. Ben bu adama kefil oluyorum. Allah'ın izniyle bu adam da sözünü tutacak, gelecek diyor. Kefil oluyor ve adamı gönderiyorlar. Bir at veriyorlar. Sana 3 gün mühlet, adam gidiyor. Ondan sonra birinci gün geçiyor, adamdan ses yok. İkinci gün geçiyor. Tabi bu arada Ebu Zer Gıfari'yi hücreye koymuşlar. Üçüncü günün sonunda güneş battığında o adam gelmezse Ebu Zer Gıfari'yi idam edecekler ki Hazreti Ömer, ya işte bu benim Ebu Zer Gıfari'miz, buna bir es geçelim. Şimdikiler gibi böyle bu benim yeğenim, bu benim dayım, bu benim arkadaşım, bu şimdikiler gibi değil o adamlar. Neyse kısas uygulanacak. İkinci gün geçiyor, adamdan gene ses yok. Üçüncü gün oluyor böyle işte öğlen vakitleri, işte bu vakitler ya diyor artık Medine'de bir laf, bir çalkantı. Diyorlar ki ya pisi pisine bir tane adam gidecek, o da Ebu Zer Gıfari kalktı, tanımadığı bir adama vekil oldu. O onun yerine kefil oldu. Şimdi durduk yere kafasından kellesinden olacak. Böyle konuşuyor. Bu arada Hazreti Ömer çıktı, Ebu Zer'in yanına geldi, dedi ki ya Ebu Zer dedi, sen zannetme ki dedi Ömer beni kollar. Ben dedi şu anda sen değil benim evladım da olsa ben bu kısası uygulayacağım dedi yani. İşte Hazreti Ömer öyle bir Ömer'di. Babamın oğlu da olsan kusura bakma dedi. Sen dedi kefil olmakla sen kendi tercihini yaptın. Tam bunlar konuşulurken böyle tam böyle gün batmak üzereyken şöyle bir baktılar ki bir toz bulutu geliyor. Atlı, hızlı bir adam geliyor. Gele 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 hemen atından atlıyor. Adam da nefes nefese, at da nefes nefese. Geldim diyor adamcağız, geldim. Sonra millet şaşırıyor. Diyor ki ya Allah Allah. Hazreti Ömer döndü adama şunu söyledi. Dedi ki ey adam, öleceğini bile bile, idam edileceğini bile bile neden çıktın geldin diyor. Bir fırsat buldun gittiydin diyor. O mübarek de diyor ki Ahde vefa kalmasın dedirtmem ben kendime diyor. Müslümanların içinde ahde vefa kalmamış. Bunu ben kendime söyletmem, o yüzden geldim. Sonra dönüyorlar Ebu Zer Gıfari'ye, diyorlar ki Hazreti Ömer, ey Ebu Zer Gıfari, tanımadığın bir insana sen niye diyor kefil oldun? Neden diyor, bu adam gelmeye de bilirdi. Neden böyle ki bir riske girdin? Ebu Zer Gıfari de diyor ki Müslümanlar arasında güvenecek hiç kimse kalmamış demesinler diye, kimseye günah kalmamış, insanlık ölsün demesinler diye ben de bunu kendime dedirtmedim. Müslümanlara bunu dedirtmedim diyor yani. Hala insanlar var, hala güvenilecek insanlar var. Elhamdülillah.